Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte yine Skin.Land'deyiz arkadaşlar ve bugün sizlere nasıl CS2'deki skinleri daha ucuza alabilirsiniz bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kanalda böyle bir güzelliğin çekilişi vardı. Gelin sizlerle birlikte hemen bu MAC-10'in çekilişinin sonucunu açıklayalım. Çekilişin yapılan videoya sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyalıyorum. Ardından klasik sitemize gidiyorum. Videomuzun linkini yapıştırıyorum ve fetch'e tıklıyorum. Umarım benim gibi MAC-10'le çok oynayan birisine çıkar. Ve kazanan Mustafa Arslan 1. Bu site de güzelmiş reis. 5 kasadan 10 dolar vurdu. Mustafa Arslan hayırlı olsun. Hem oradan katlıyorsun hem buradan katlıyorsun. <laughs> Burada Clash Royale resmi koymuş. Bu görmüş olduğun MAC-10 Stalker'ı sen kazandın, Discord'dan bana ulaşıyorum. Senin olduğunu doğrulayalım ve bu güzelliği sana hemen teslim edeyim. Ama arkadaşlar bu güzelliği kazanamadığınız için üzülmeyin. Çünkü sizlere yeni mükemmel bir hediyem var. Bu görmüş olduğunuz AK-47 Nightwish Minimal Wear'ı sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Bence gayet güzel bir AK skin'i, böyle renk değiştirmesi falan çok hoş. Gördüğünüz AK-47 Nightwish'i kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsunuz. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Ekstradan ana kanalıma gidip abone olup bildirim çanını açarsanız güzel olur. O zaman artık videomuza geri devam edelim. Ana konumuz CS2'deki skinleri ucuza almak olsa bile ben yine sizlere skin satmaya hafiften bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Site tamamen güvenilir ve CS'deki en büyük CS2 skin'i alsa sitelerinden birisidir. Botlarla yapılan bilginiz olsun arkadaşlar. Skinlerinizi buradan seçiyorsunuz. Ardından istediğiniz yöntemi seçiyorsunuz. Banka transferi olur, Master, Visa, Skin.Land Balance, Kripto hepsi olur. Zaten ilk skin alışınızda veya satışınızda şurada bir tane hediye kutusu olacak. Oraya aludhx kodunu girdiğinizde bedavadan da 10 dolarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Kripto seçiyorsunuz örneğin. Sonradan istediğinizi seçiyorsunuz ve Next'e basıyorsunuz. Takas koruması 8 gün olduğu için Steam'in yeni gelen güncellemesinden sonra 8 gün bakiyeniz burada bekliyor. Ardından da direktman hesabınıza geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu sitenin bana kalırsa en güzel özelliği Buy Skins kısmı. Çünkü Buy Skins kısmına geldiğinizde burada CS2'deki bütün skinler tek tek bulunmakta arkadaşlar. Ama ben sitenin güvenilirliğini anlamanız için kendi yaptığım satışları ve alışları sizlere göstermek istiyorum. Kendim de aktif olarak kullanmaktayım. Sizler de tamamen kullanabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de sıkıntısız bir alım satım yapmış olursunuz ve çok daha ucuza skinleri satın alabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, Steam fiyatından neredeyse %45 daha ucuza skinler alma şansınız var. Ve 7/24 olan bir canlı destek var. Bir probleminiz olduğunda canlı desteği yazıyorsunuz ve maksimum 2-3 dakika içinde size dönüş yapıyorlar. Bilginiz olsun. Bugün şöyle bir örnek göstereceğim. AK'lere geçelim abi. Ucuz. Ucuz bir AK mesela diyelim ki 10 dolar bir bütçemiz var. 10 dolar bütçeye hangi AK'yi alırdım? Ona bir bakmak istiyorum. Şöyle geldiğimizde ben bunları hala da tavsiye etmiyorum. Ya şuradan Serene Rage alınabilir. 6.57 gayet iyi bir fiyat. Outsiders 5.56 gayet iyi bir fiyat. Mesela buna basalım. %36 daha ucuz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Altta zaten Steam fiyatı da yazar. Genelde doğru oluyor ama yanlış olduğu zamanlarda olabiliyor. 5.56 demiş. Steam fiyatına bir bakalım. Steam fiyatı 7.28 gördüğünüz gibi. Bazen fiyatlarda yanlışlık olabiliyor çünkü bakın şuradaki fiyatı baz almış Skin.Land ama bir düşüş yaşanmış. Bu düşüş daha siteye yansımamış. Ve burada direkt bana bir tane bu skin var bunu alayım gideyim diye bir şey yok. Burada istediğiniz float'a sahip olanları görebilirsiniz. İstediğiniz çıkartmalı olanları Görebilirsiniz ve beğendiğinizi alırsınız. Mesela bunun bir adet charm'ı var. Bir tane sticker'ı var. Belki güzeldir veya değildir. Ama daha özel şeyler aradığınızda böyle aşağı inip sayfalarca olduğunu göreceksiniz. Ve bunlar tamamen sitede botlar aracılığıyla olduğu için satın alımı yaptığınızda saniyeler içinde hesabınıza takas olarak gönderilecektir arkadaşlar. Geri çekilmek gibi bir problem yok. CS Float'taki gibi alıcının keyfini beklemek gibi bir problem yok. Buy Now'a bastığın anda senin direktman hesabına gelecek. O yüzden mükemmel bir site. O yüzden bu kadar çok öneriyorum bu siteyi. Şöyle geri gelelim. Farklı bir AK'ye bakalım. Belki daha güzel AK'ler vardır. Şöyle geldiğimizde bu arada bazı skinler gerçekten CS Float'tan daha uygun. Diğerleri de neredeyse CS Float'la aynı fiyatta. Çünkü bunlar arkadaşlar bir kullanıcının sattığı skinler değil. Bunun altını çizerek söylüyorum. Bunlar tamamen sitenin envanterinde bulan skinler. Bakın mesela böyle holocraftlı, molocraftlı böyle bir şey görebiliyorsunuz. Ve 13 dolar. Steam fiyatının da 20 dolar olduğunu söylüyor. Benim tahminimce 18 dolar falandır bunun Steam fiyatı. Böyle bir gelelim. Evet. Hatta 20 dolar. Gördüğünüz gibi siparişi 18 dolar. Yani 20 dolarlık bir skin'i biz burada sadece 13 dolara alabiliyoruz arkadaşlar ve 7 dolarlık bir indirim var ortada. Yani 7 dolarlık bir indirim de az buz bir şey değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada bu siteye bakiye yüklemek de çok zor değil arkadaşlar. Buradan artıya geliyorsunuz ve burada ödeme yapabileceğiniz yöntemler gözüküyor. Steam'in aksine kripto olarak da ödeme yapabiliyorsunuz. 100, 300'e bakmayın. Siz buradakilerden yatırın, benim size tavsiyem. Çünkü buradakilerden yatırdığınızda tamamen sitenin kendi hesapları olduğu için herhangi bir komisyon kesilme gibi bir muhabbet yok. Hepsini zaten görüyorsunuz. Bazen bu kripto yatırımları geç yansıyabiliyor. Bazen problemler olabiliyor. Herhangi bir probleminizde zaten direktman support size anında bakiyenizi verecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Ben böyle bir problem yaşamıştım. Hatta onu da sizlere hemen şöyle göstereyim. 7 hafta önce yaşamışım. Dedim ki bak skinimi yatırdım ama balansım gelmedi dedim ve direktman Jordan olayı çözdü. Yaklaşık 1,5-2 dakika içerisinde ve ben de thanks yazdım, yolladım. Bizi tercih ettiğiniz için falan. Bunlar zaten biliyorsunuz prosedür gereği yazıyorlar. Adam direktman işimi halletti. Dalgasına baktı. Bitcoin aynı şekilde her türlü yatırabilirsiniz ama benim kriptom yok diyorsan da herhangi bir banka kartıyla yatırım yapabilirsin. Visa üzerinden, Mastercard üzerinden 10 dolar mı attın? Bu kadar. Kimlik doğrulaması yapmadan da diğer sitelerde bu kadar yüksek değildir. Bilginiz olsun, 1000 dolara kadar karttan yatırım yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Tamamen legal, tamamen her şey onaylanmış. Gizli saklı komisyon yok. Hiçbir şey yok. Ama banka kartınızdan yatırdığınızda şu kadarlık bir komisyon ödüyorsunuz. Bu gitgide artar. Çünkü bunun bir yüzdelik oranı var. Zenle de ödeme yapabilirsiniz. Ama ben sitenin kendi içerisinden ödemenizi her zaman daha mantıklı buluyorum. Çünkü böyle aracılar birazcık daha fazla kesiyor. Bilginiz olsun. Bizde Alipay var mı bilmiyorum Türkiye'de ama Alipay'iniz varsa <laughs> Alipay'le de ödeyebiliyorsunuz. Ben genelde kripto kullanıyorum ve kriptoyla rahatlıkla skinlerimi alabiliyorum. Buradan istediğiniz float'u istediğiniz şekilde seçebilmek çok güzel bir ayrıcalık. Çok güzel bir şey. Daha fazla anlatacak bir şey yok. Zaten Skin.Land'de hepiniz aşinasınız. Herhangi bir soru işaretiniz varsa yorumlarda yazın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.